Arkadaşlar kanalıma hoş geldin. Bugün sizlerle YouTuber Life'a devam edeceğiz. Kerem, Kerem de vardı. Bakın o burada. Bu arada kıyafetimi biraz değiştirdim. Nasıl olmuş, beğendiyseniz yoruma yazın. Ve beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Merhaba Kerem. Yalnız onun sesini duyamazsınız çünkü o şey yaptı. Yani biraz şey, böyle sesi duyulmuyor. Böyle aradığımızda duyulmuyor. Paraya bak, paraya bak. Parayı duyalım, mutlu olalım. Parayı duyalım, mutlu olalım. Bir dakika. doksan dokuz oldu. Ama şuradan eğlenceyi de yükselttik mi tamam. Ben de sıraya gideyim de şey. Ben karakteri bana göre beğendim yani. Güzel. Oha, izleme sayısına bakın. Ben bilgisayar almayacağım çünkü beş milyon yapmaya çalışacağım. Şimdi Paskalya yumurtası bulacağım ben. Ya bir zıplama, dur yerinde.
Ya tamam. Denizin orada bir tane var, gördünüz mü? Su taşının üstünde. Sprint açayım. Umarım sandığın içinden güzel bir şey çıkar. Toplandı. Kesin daha bir sürü vardır da burada. Elmas da buldum. Ben gideyim şuradan. Bu bir tane daha elmas. Son arkasında olabilir. Ya çok güzel saklama yeri ama keşke oraya koysaydılarmış. Oruç tutuyor musunuz bu arada? Eğer tutuyorsanız mesaj yazın. Hemen şu girilmez yere girelim. Sırf girilmez yere gireceğim. Hemen şu evin arkasında da bir tane olmalı. Aa, görmemiştim seni. Bir tane olmalıydı ama. Heh, burada. Kaç tane topladım acaba? Herhalde üç. Evet üç. Aa, burada çok fazla yumurta olması gerek. Neredeydi? Sen? Aa, bir tanesi de buradaymış.
Robotun saldırısı uğramış, hemen gideyim de halledeyim şu robotu. Umarım geç kalmamışımdır. Hala açık, hala açık. Dört tane toplaması. Hayır. Tam gelecek gelmiştim ama. Heh, şu binanın içinde de var. Oyunda Türkler var. Aha burada. Beş oldu. Ay dur, altı oldu az önce. Baktım dörttü. Nereden bakıldığını söyle göstereceğim birazdan. Şu dağların oralarda bir yerde var mı? Ee, demiyor. Burada. Toplayamadım bunu. Neyse herhalde topladım. Kerem nerede acaba? Kerem'i arıyorum ben. Bir yandan. İki tane mi? Çok güzel. Video çekmem kesiyorum ama şey Instagram. Burada bir tane olduğuna eminim de ben bulamıyorum. Göz doktoruna mı gideceğim? Evet. Ya bulmak istiyorum. Mağaranın içinde var mı? Yok.
Herkes yumurtalar arıyor. Ha. Paskalya'ya yaktım dedim Paskalya. Dokuz tane bulmuşum. Altı tane daha gerekiyor. Sayalım. O çatıda mı varmış? Ben de diyorum kaç saattir nerede? Bakalım Kerem oynamaz mı? Evet, Kerem'in Kerem'i kaybettik, artık oyunda değil. Diyen Türk gitten vurdu. on üç iki tane kalmış. İki tane gerekiyor. Biri burada mı? Burada yok. Yerler değişti mi?
Evimizde var mı? Bir tane yumurta. <clears throat> Hayır yok. Peki sondan var mı? Ha, robotlar yine saldırı yapıyor. Bu sefer yetişsem. yüz kırk. Bakın şu an yüz kırk, sonra yine artacak. İki kişi yok etmemiz bunu imkansız. Birileri daha gelsin. Hayır, tek kişi oynama. Savaş devam falan etmiyor. Savaş bitti bile. Paskalya yumurtalarını evde arayacağım. Hem bunu yaparak arayacağım. Neden hiç kimse? Sen bir yerden görünmüşsün ki buraları doldurma. Aha. Seni yakalamışım. Bugün hiç video çekmedim bildiğin. Ha, bakayım ne kadar olmuş video. on dört dakika, bayağı bir fazla. Maalesef videoyu birazdan bitirmek zorundayım. İki tanesini daha bulduktan sonra. Bir tanesi. <coughs> Eğer keşke olsaydı bu taraf. Üzgünüm, maalesef videoyu bitirmek zorundayım çünkü iki tanesini bulamadım ve sizden sonra bulmak zorundayım. Size göstereceğim sonraki videoda. Bay bay.